Evet, merhaba. Merhaba arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur size. Bugün sizlerle birlikte bir bildiğiniz şey videosu çekeceğiz. Oyun indirme videosu. Oyun nasıl indirilir diye bir soru geldi bir seyircimden. Bu şöyle oluyor arkadaşlar. Tam indirdiği site var. Ben hep onlar indiriyorum. Bekleyin bir gelsin. Bekliyoruz. Şu arkadaşlar, tıklıyorum. İşte. Şurada oyun var. Şuna tıklayıp buradan indirebilirsiniz. Bunun yanında gezginler diye bir site var. Bu siteden indirebilirsiniz. Bir de uTorrent diye bir seçenek var. Bu seçenekten de indirebilirsiniz gördüğünüz üzere. Bakın böyle şeyler çıkıyor. Minecraft'ta var. Dermatrax, Google, Windows, Internet Download Manga. Minecraft'ı ben büyük ihtimal buradan indirdim. Çünkü arkadaşlar benimki Windows 10 biliyorsunuz. Market falan karıştırıyor. Ben de dedim. İşte arkadaşlar indirmek için şuna tıklıyorsunuz. Get the for Windows diyor. Şuna tıklıyorsunuz. Buradan iniyor. Ben şu an indirmeyeceğim. Yoksa videom kesilebilir. Aksilikler olur ve benim tabii ben okullu bir çocuğum. <laughs> Yetiştiremem okulumu diye endişe ediyorum. Yani ben böyle indiriyorum oyunları. Bu video böyleydi. Oyun indirmeyi gösterdim size. Minecraft veya başka oyunların indirilmesini göstermemi istiyorsanız onu da aşağıdaki linklerimizden bize Twitter veya WhatsApp şeylerimizden atın. Hı.
Bandicam, bunu çoğu kişi biliyordur. Bandicam, bunu çoğu kişi biliyordur.
Neyse falan. Ne çeksek? Şimdi.